2023 yılının ilk haftalarından herkese merhabalar efendim. Ben Sait. Hayata, üretkenliğe ve teknolojiye dair içerikler paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni yıl ile birlikte zamanı yönetmek meselesi üzerine biraz sohbet edelim istiyorum. Yeni yıl aslında fiziki ya da fizyolojik olarak bize hiçbir anlam ifade etmez. Haksız mıyım? Dünyada insan adını verdiğimiz tür zamanı belirli birimlere bölmek istemiş. Bunlardan birinin adına yıl demiş. Bu birimlerle kendilerine bir takvim oluşturmuşlar. Kendilerince önemli gördükleri bir tarihi bu takvimin başlangıcı kabul etmişler. Hristiyanlar Hazreti İsa'nın doğuşunu, öyle değil mi? Müslümanlar Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret edişini bir milat, bir dönüm noktası olarak belirlemişler. Şu anda en yaygın kabul gören takvime göre biz de bir yılı bitirdik ve yeni bir yıla giriş yapıyoruz. Hepsi bu. Ama yine de binlerce yıldır hayatımızın bir parçası olan takvimler ve yeni yıl kavramı bizim için psikolojik olarak, yani aslında bilişsel bir şeyler ifade ediyor. Aslında 1 Ocak ile ortada fiziksel ya da fizyolojik olarak değişen hiçbir şey olmamasına rağmen yeni bir başlangıç yapıyormuşuz gibi bir izlenime kapılıyoruz. Bu izlenim hayatımızda çok da hoşumuza gitmeyen özelliklerimizi törpülemek ve yeni alışkanlıklar kazanmak için bize kısa süreli bir enerji verebiliyor. New Year Resolutions diyoruz. Yeni yıl kararları. Bu sene şu kadar kitap okuyacağım. Bu sene şu dili öğreneceğim. Bu sene haftada 2 kere mutlaka spora gideceğim gibi şeyler. Bu sene sizin New Year Resolution ya da yeni yıl kararlarınız ne olursa olsun mutlaka ihtiyaç duyacağınız bir yetenek hakkında konuşmak istiyorum. Zamanı yönetmek. Bu video ile birlikte toplamda 6 videoluk bir dizi hazırladım. Zamanı yönetmek kavramı üzerine. Zamanı kimler yönetir? Nasıl yönetir? Nasıl tuzakları vardır? Bunların hepsine değineceğim. Bugünkü konumuz biraz teorik. Zamanı nasıl fethettik? Neden zamanı yönetiyoruz ve kimler zamanı yönetirler? Şimdi bizler zamanı fethetmiş bir neslin çocuklarıyız dedik. Nasıl oldu bu? Asırlar evvel sokakları aydınlatmayı öğrendik ve geceyi fethettik. Tarım toplumunda yılın mevsimleriyle bağlıydık ve zanaatlar edindik ve mesaiyi fethettik. Modern tıbbı geliştirdik ve ömrümüzü uzattık. Rasathaneler kurduk, dijital saatler geliştirdik, atom saatleri geliştirdik ve zamanı mikrosaniyelerine kadar ölçebilmeyi başardık. Ama her fetih beraberinde bazı sorumluluklar da getiriyor. Bir kral, bir kenti, bir kaleyi ya da bir ülkeyi fethettiğinde o yerin zenginliklerine sahip oluyor. Evet, yeni fırsatlar yaratabilmeye başlıyor, öyle değil mi? Ama aynı zamanda o fethettiği yeri yönetmekle de yükümlü oluyor. Biz de zamanı fethettikçe onun o kadar da kolay yönetilebilen bir şey olmadığını öğrendik.
Her şeyden önce şunu hatırlatmakta fayda var. Burada bahsettiğimiz zaman, fethettiğimiz zaman aslında çok şehirli bir kavram. Modern çağlarda zaman insanın yönetimine girdi diyoruz ama hala tarımsal üretim yapan topluluklar var. Örnek vereyim. Liseden çok sevdiğim bir arkadaşım Boğaziçi İktisat Fakültesini bitirdi. Eskişehir'deki köyüne döndü ve çiftçilik yapmaya devam ediyor. O hala büyük ölçüde doğanın belirlediği zamana bağlı olarak yaşamak zorunda. Şunu diyemez mesela. Ya ben bu sene tarladaki işlerimi Nisan gibi bitireyim. Mayıs ve Haziran ayları bana kalsın. Ya da mesela tarlayı gündüz değil de gece süreyim diyemez. Her ne kadar modern gelişmeler tabii ki tarım topluluklarının alışkanlıklarını da değiştirmiş olsa da bu şehir hayatındaki zaman kavramının değişimiyle boy ölçüşecek kadar olmadı. Özetle zamanı fethedip yönetenler genellikle kasabalılardır, şehirlilerdir. Şunu da açıklayayım. Asla öyle köylüler zamanı yönetemez demiyorum. Burada bir şehirli güzellemesi, köylü aşağılaması yapmak değil niyetim. Söylemek istediğim şey şu. Aslında kırsalda doğanın belirttiği zaman ağır basarken kasaba ve şehirlerde insan eliyle yaratılmış bir zaman kavramı ağır basmaktadır. Henüz hava sıcaklıklarını, yağmurları vesaire yönetemediğimiz için yönetilebilen zaman şehirlilerin ve kasabalılarınkidir. Neden olduğunu videonun ilerleyen bölümlerinde daha ayrıntılı zaten anlatacağım. Bahsettiğimiz zaman çok şehirli bir kavram dedik. Ama bu da şehirli herkesin zamanı istediği gibi yönetmek gibi bir yetkisi ve sorumluluğu olduğu anlamına gelmiyor. Eskiden zamanı doğa belirliyordu. İşte kışın günler kısalınca daha çok uyuyorduk. Yazın uzun günlerde daha çok çalışıyorduk. Uyumamızı ve uyanmamızı güneşin hareketleri belirliyordu. Şimdi ise zamanımızı büyük ölçüde kapitalist bir sistem belirliyor. Kaçta uyanacağınızı ve işe gideceğinizi, kaçta işten dönüp ailenizle ve arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğinizi patronlar ve yasalar belirliyor. Yani zamanı büyük ölçüde bizim yerimize bir başkaları yönetiyor. Peki kimler kendi zamanını kendisi yönetmekle yükümlü? Aklıma gelen ilk örnek üniversite öğrencileri. Tabii derslerin belli saatleri var. O saatlerde derslikte bulunmak gerekiyor. Ama bu lise öğrencilerinde olduğu gibi işte sabah belli bir saatte başlayıp akşam güneş batana kadar devam eden bir sistem değil. Akademinin içinde gittikçe daha az ders saati ama gittikçe daha çok iş yükü oluyor. Ve size deniyor ki şu tarihe kadar şu ödevi bitirmiş olman lazım. Şu tarihe kadar tez yazman lazım mesela. Tam da o anda sizin zamanı yönetmeniz ve o işi yetiştirmeniz gerekiyor. İsterseniz gündüz uyur gece çalışırsınız. İsterseniz ilk hafta hiç çalışmaz, son hafta kafanızı patlatana kadar işinizi yetiştirmeye uğraşırsınız. Zamanı yönetmek artık sizin sorumluluğunuzdadır. Hocanız her gün sizi arayıp ne alemdesin diye sormaz. Bazı istisnai hocalar dışında. Çalışamadığınız zaman ilkokul öğretmenleri ya da aile bireyleriniz gibi kimse sizi gaza getirmeye çalışmaz. Yetiştiremezseniz sıfır alırsınız. Bu kadar basit.
Şimdi bir, öğrenciler dedik. İki, freelancerlar, kendi işini yapanlar ya da işlerinin patronu olanlar kendi zamanını yönetmekle sorumludur. Bir müşteriniz sizden bir iş ister, siz de ona o işi belirli bir tarihte bitirmeyi taahhüt edersiniz. Erkenden yapıp bitirirseniz ne ala. Ama sona bırakırsanız o işi tamamlamak ve ücretinizi almak için gece gündüz çalışmanız gerekir. Yetiştiremezseniz o iş boşa düşebilir, para kazanamayabilirsiniz. Zamanı yönetmekle sorumlu olan üçüncü grup emekliler, çalışmayanlar, ev işleri yapanlar ve günlük rutinlerden sorumlu olanlardır. Bunlar da zamanı yönetmek durumunda kalırlar. Örnek vereyim. Ne zaman ütü yapacağım? Ne zaman yemeği koyacağım? Ütünün şuna yetişmesi lazım. Yemeğin buna yetişmesi lazım gibi planlar yapmak zorunda kalırlar. Zamanı yönetmekle alakalı dördüncü ve aslında az buçuk hepimizi kapsayan sorumluluk alanı kendimize ayırdığımız vakittir. İster beyaz yakalı olun, ister kendi işinizin patronu olun, ister emekli, ister öğrenci, isterseniz de çiftçi olun. Hepimiz kendimize ayırdığımız zamanı yönetmekle mükellefiz. Bir hobi edinmek istiyoruz, zamanı yönetmemiz lazım. Diyelim ki iyi bir insan, yardımsever bir insan olmak istiyoruz. Sallıyorum, uluslararası yardım kampanyalarına katılmak ve karınca kararınca bir destek sağlamak istiyoruz. Zamana ihtiyacımız var. Oyun oynamak istiyoruz, tatile çıkmak istiyoruz, tarihi yerleri gezip görmek istiyoruz, kitap okumak istiyoruz, tiyatroya gitmek istiyoruz, bir YouTube kanalı açmak istiyoruz. Zamana ve zamanı yönetmeye ihtiyacımız var. Peki biz bu zamanı nasıl yöneteceğiz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben zamanı iyi yönetememiş ve iyi yönetemeyen biriyken hem zorlu bir yüksek lisans sürecine girdim hem de aynı zamanda kendi işimi kurup hayatımı kazanmaya çalıştım. Yani zorunlu olarak zamanı yönetmeyi öğrendim. Bunu zor yoldan yapmış biri olarak sizlere daha kolay yapabilmenin yollarını anlatmaya çalışacağım. Bu video ile zamanı yönetmek konusuna bir giriş yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda zamanı yönetmeye başlamak için çoğumuzun yanlış ya da eksik bildiği bir kavramı yerli yerine koymaya çalışacağız. Mesai nedir? O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.